Herkese merhaba. E T S iki için geçen hafta yeni bir modifiye paketi çıktı. Modifiye paketi demeli miyiz bilmiyorum. Sadece burada koruma demirleri var ama lisanslı. Alman E S Schoch markasının ürünleri geldi. Bütün çekicilerde çalışıyor. Ancak her çekicinin modifiyesi, parçası ayrı yapılmış. Yani gerçekte olduğu gibi olduğu için yine olay şu marka. Yani bütün markalara böyle farklı koruma demirleri, her tarafına takılan demirlerden üretiyorlar. Üst tarafına falan, tavan kısmına takılan yerlerden. Hani ışık gelmiyor mesela bak. Sadece demir kısmı geliyor. Bunun firması. Yani dört liralık bir satış fiyatı var Steam'de. Yani çok alınabilir mi alınmaz mı bunlara girmeye gerek yok ama bu gibi çalışmalar diğer markaların gelmesinin önünü açabilir. Yani Kelsa, Ela gibi firmalar var malum. Bütün çekicilerde işte modlarda gördüğünüz parçalar falan var. Onlar belki gelebilir ileride. Neden olmasın? Belki de alınmıştır lisansı. Bilemezsiniz yani. Gerçekten bilemezsiniz ki insan sürekli bu için çalışıyor sonuçta değil mi orada? Haliyle bunu biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Ben de şaşırdım. Sonra işte yayın yapacaklardı. Ertelendi koronavirüs nedeniyle. Orada göstermişlerdi bu duyuru görsellerinde. Yani hoşuma gitmişti. Şimdi demeyin görsel bir şey falan ama millet bunu kullanıyor. Millet böyle seviyor, oynayabiliyor, istiyor aracını kişiselleştirmek, özelleştirmek istiyor. Daha farklı yapmak istiyor. Yani gerçekte de olsa takmak ister misin böyle diye soracak olursan neden olmasın yani. Fiyatlarına baktığında iki bin euro, üç bin euro falan, beş yüz euro bazı parçalar falan değişiyor. Yani öyle hani bunlara şey gözüyle bakmayın. Para gidecek, para göz olmuş firma sürekli bir şey satıyor. Öyle gözle bakarsan zaten sonra yine gelip e, aynı şeyleri sorarsın. Aynı yerde saygılarsın, durursun yani. Mesele o değil. Mesele oyunun ilerlemesi, farklı markalara da katarak. Yani bedava da olabilirdi, para da, para da olabilirdi, fark etmez. Daha fazla parça olsa güzel olabilirdi ama sadece bu araç olduğu için bu araçlara getirilmiş. Yani bunu kapatalım. Şöyle mesela manı bir şey yapalım, modifiye edelim. Ford F-Max'a uyumlu değil ya. Yani belki Selçuk abi yapar diyeceğim de yani şöyle geliyor. Abbas'ın far paketi vardı, ışık paketi vardı, onu takarsın. Buraya gelir bir sürü şey. Bak Actros Stocker Horn varmış. <laughs> Bunu yeni gördüm ya. Valla. Ee, böyle farklı parçalar var yani. Hani güzel bence, insan istiyor. Modifiye ettiğinizde, bir şey takmak istediğinizde böyle şeyler istiyorsunuz. Yani hoş, ışıklı herhalde, aynen. Aşağıda mesela yine bu şekilde var. Ama işte markaya göre değişiyor. Zaten ona göre ayırmışlar sitesinde ama sitesi biraz garip, mağaza kısmı falan iyi değil yani. Şu şekilde takabiliyorsunuz ön tarafına bak yine. Ekstra ledli yani, güzel bir olay. Güzel olmuş. Sonra basamaklarda var. Bazı araçların basamaklarında yok. Belki onlar değişir zamanla, bilemem. Çok mesele değil. Nasıl diyeyim hani bence yani yapmışlar işte. Yani bir sürü ışık takabileceğiniz böyle tasarım olarak şey yani böyle hani bu yerleri parçaları var, bazı kısımları farklı renk olmuş, tasarım falan değişik olmuş, yani hoş bir şey. Kullanılabilir yani. Bir de bardak geliyor. Bu bardak milletin hoşuna gitti, güzel. Ondan sonra kupa falan da geliyor tabii, işte şapka gibi şeyler. Burada da herhalde E S aynen flamalar geliyor böyle, güzel yani.
T-Range'de böyle parçalar var. Yani şimdi kendi tanıtım videosu zaten var. Ben hiç böyle hepsini göstermeyeyim. Sadece böyle son kullandığım araçları böyle bir modifiye edelim. Bunlar diğer mod ya. Yine burada var. Güzel. Yani aracın tasarımına uygun olarak yapıyorlar. Öyle dolunca ıı, bence güzel oluyor. Evet. Ya ben de isterim bütün araçlara uyumlu modifiye pak- paketi olsun. Yani Actros Tuning Pack gibi bir şey olsun. Ha bu arada modifiye paketi çıkacak bir çekici için ama bu yani bu onun yerine geçmiyor. Yani bir modifiye paketi gelecekti, bu o değil. Bir modifiye paketi gelecek bir markaya. Ya Volvo'da ızgarasını falan değiştirdiklerini söylüyorlar. Görsellerde güncelleme henüz çıkmadığı için E T S iki bir otuz yedi bir şey diyemiyorum. Bak burada mesela yok basamak. Demek ki üretmemişler. Belki ileride üretilir, belki güncellenir öyle. Yani çok mesele değil ya. Burada alt demir yok. Scania S'te. Kendi modifiye paketi de var tabi biliyorsunuz. Yani bunun altına gelen bir parçası var. İyiymiş. Güzel. Üst kısma. Bak üst kısma ben takıntılıyım. Şimdi standart parçalarda bazı işte eğer modifiye paketi çıkmadıysa biraz şey de sınırlıdır ya böyle. Benim hoşuma gitti üst taraftaki. Yani eğer mod kullanıyorsanız. Şu an Edirne'deyiz. Garajdan çıkalım. Kipa'ya doğru gideceğiz. Oradan bir mal alıp Baltır'a bırakacağız. Kısa bir iş alayım ya, biraz da oynamış olayım diye. E S Show yazan bardakla bayrakları koyduk. Böyle mi girelim? Ya her parçanın bir yerinde bir E S Show logosu ve e, yazısı var. Onu söyleyeyim. Yani lisanslı olduğunu anlıyorsunuz. Biraz garip durdu bende ya benim araçla. Siyah diye. Şu an Tobi devre dışı ya, onu unuttum girerken. Zaten son zamanlarda bayağıdır oynamıyorum ben E T S iki. Bir ara geçen hafta bir Grand Utopia macerası falan olmuştu. bir otuz yediyi bekliyoruz ama henüz çıkmadı. Koronavirüs nedeniyle zaten biliyorsunuz bir sürü şey ertelendi aslında. Zaten o yayında modifiye paketini tanıtacaklarmış. Belliymiş, hani güncelleme tanıtılmayacaktı herhalde. A T S bir sürü sürüm geldi ve F-Mod'a hani yeni özellikler eklendi. Yeni sesler, yani eksik dediğimiz şeyler geldi. Tünel sesi gibi şeyler. Ambiyans sesleri gibi. O yüzden E T S iki daha tam gelmesi bizim açımızdan daha yararlı olur. Niye diyeceksiniz? Ya ses olayı çok iyi, önemli ve hani öyle bir modifiye paketi ya da işte bir Dorsa gelmiş bunlar gibi değil. Sesi çok iyi duymalıyız. Mesela A T S'ye ses geldi, gördük nasıl oldu. Ben onu merak ediyorum. Nasıl yapacaklarını merak ediyorum. Ve güzel yaptıklarını gösterdiler birkaç tane özellikle. E, bu zamanla ayarlanacak bir sürü ayarlama yapıyor her güncelleme. Mesela Mekantem de ortaya çıktı o sayede aslında. E, gördüğünüzde işte notlarda antemi görüyorsunuz. Ayarlama yapılmış. Dosya zaten vardı. Daha önce işte galeri eklenmişti Lone Star gelirken bir önceki güncellemede. O yüzden ses çok önemli. E, tam olarak gelmesi herkes için daha iyi. Özellikle E T S ikide. Sonra mırın kırın edersiniz. Mesela A T S'nin ilk sürümünde biraz o havası vardı. Bu şekilde gelseydi belki biraz daha memnun kalırdık.
Bu arada İstanbul aldık. O yüzden e, tam gelmesi daha iyi. Ve yani sonuçta bütün dünyayı etkileyen bir olay var şu an. Güncelleme çok da önemli değil. Ayrıca şirkette çalışmıyorlar, uzaktan çalışıyorlar ve hatta şirketteki bilgisayar ve evinde bilgisayar olmayan çalışanlar taşıyıp yani kendi evlerine o şekilde sağladılar. Yine buna rağmen bir sürü stüdyo çalışıyor, işler devam ediyor ama hani bu da mesele değil. Büyük bir güncelleme demiştik. Yani bir ay, iki ay sürebilir. Yani bu şeyler olabilir. Teknik güncellemeler böyle. Yani ses sistemini oyunun baştan sona değiştiriyorsunuz. Bu önemli bir olay ya. Basit bir olay değil. Kusura bakmayın. Yani hani çok bekliyorsunuz ama böyle şey söyleyen olabilir de yani millete işini de öğretemezsin oturduğun yerden. Tabii bir otuz yedi gecikince bizim F-Max'ın yeni sürümü de gecikmiş oluyor. Zaten F-Mod'un seslerinde herhangi bir araç seçilip yani Scania ya da Volvo yani belki D A F'ın motoru seçilip o sesler kullanacak. S C S'nin yaptığı sesler. O ayrı bir sıkıntı zaten. Ne trafik oluştu be. Hafif bir takılma oldu ama. J şirketin trafik modunu güncellemedim bayağı da onu bir güncellesem iyi olacak. Ya yeni bir gelişme zaten hani bu ara çok böyle şey olmuyor. Yani bir de böyle gündemde başka bir mesele olduğunda yani modifiye paketi gelse ne olur gelmese ne olur oluyor. A S zaten biliyorsunuz Colorado bir hafif tanıtıldı ama resmi bir tanıtım başlamadı henüz. Yani bir Colorado geliyor diye o şekilde. Çıkacak o zaten, onun haberini yazdım dün. Krone için yeni dorseler gelecek zaten, onları Şubat ayında görmüştük. Sonra blok yazısı geldi işte zaten hani biliyorsunuz. Fabrikasını falan da fotoğraflamışlar. Fabrikasını da yapacaklar herhalde Almanya'da Welte diye bir yere. Bremen'in solunda falan kalıyor, böyle Hollanda sınırına kadar olan bir yer. O yüzden o da güzel bir olay ama şu an o tabii onu beklemeye gerek yok. Zaten daha önce duyurulan dorse markaları vardı. Hani o neydi? Wright vardı, İngiliz ve değişik dorseleri vardı. Çift katlı böyle yüksek, ne bileyim. Bir de e, E S neydi? E S diyorum ya. Brosois falan vardı aynen. Onlar mesela e, o da bekleniyor. Ulan böyle dalsak ne olur? O bekleniyor. Yani bir sürü şey var da yani e, teknik güncelleme önemli yani. Bu yazın sonuna kadar da bu sürecek bir olay yani. Çünkü grafik güncellemesi de olacak. Onları ne yapıyorlar, ne kadar ayrıntıda bir şey geliyor, onları da göreceğiz. Hani tamam gölge diyoruz, ışık diyoruz da yani işte görmek mesele. Ses de öyle yani, sesi de konuşuyorsun, biliyorsun nasıl olduğunu ama işte gelince anlaşılıyor. Bir de E T S iki biraz daha e, böyle kritik bir öneme sahip bir özellik geldiğinde iki oyunu da etkileyen. İyi olmalı, güzel olmalı. Burada anlaşılıyor biraz da bazı şeyler. Tam A T S'de anlaşılıyor. Hatta işte F-Mod için yapılan eğitim videoları falan da var. Ses yapanlar onda çalışıyor şu an A T S üzerinden bir şeyler deniyorlar. Ama bazı şeyler yine sınırlıymış sanırım. Bazı şeyler açık değilmiş. Çünkü güncelleme henüz tamamlanmadı ve hani tam olarak işte F-Mod için gereken o modlama şeyleri olur. Onlar herhalde açık değil. Ee, E T S iki için de aynı şey olacak. Yani güzel şeyler oluyor aslında, bir sıkıntı yok. E T S ikide, A T S'de her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Önemli olan diğer oyunların daha iyi bir şekilde hani yapılması, geliştirilmesi. O olmadığı sürece bir önemi yok ya. Bu yine <laughs> geliştirecek yani. Ama SnowRunner geldiği için ben artık biraz daha şey yani ilgim o tarafa kaymış durumda. Neyse burada bitirelim videoyu. Bir sonraki videoda zaten muhtemelen SnowRunner'ın ya da başka bir şeyi anlatacağım. SnowRunner haberin devamını yapmamız gerekiyor. Çünkü haritası falan ortaya çıktı, boyutu ortaya çıktı. İşte diğer özellikler paylaşıldı, bir video paylaşıldı. Hatta bu hafta ne paylaşılacak merak ediyorum. Geliştirici günlüğünde güzel şeyler oluyor. Görüşürüz, hoşça kalın.